Evet.
Hani
Evet. Şimdi elektrikli bisiklet miydi bu?
He.
<laughs> Bindik gidiyoruz. Gezimiz Özcan şoförümüz.
<laughs> Sağa sola kontrol edip böyle geçelim.
Çok güvenmiyorum. Çok güvenemiyorum ama.
Niye motor sürüyor o kadar ha?
Yavaş koca, yavaş.
Yavaş geliyor zaten.
Ya yavaş git, altıma yapacağım.
Yolcularımız. <laughs>
Merhaba.
Dünyayı geçme he.
Ne haber gençler ya? İyi misiniz?
İyi.
Bana bir şeyi takip et. Yeter sana.
Vay
Bu kadar hız yapıyormuş lan bu. Tamam, başka gaz yoktur. Anca bu kadar.
Buraya.
Lan dünyayı geçti.
Geziyoruz.
Caminin oraya mı gidiyor?
Değil mi Özcan?
Sabancı Camisi ha.
Sabancı Camisi çevresi.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Bundan korkuyorum ben. Ben bir şeyi takip edemem. Sarıyı takip etme sakın. Sarı başka bir yolu gösteriyor.
Ama
Annene.
çocuklar kullanmıyor.
Birazdan Teyzenin yanına mı gelecek? Teyzem orada duruyor mu? Hala.
Oradadırlar.
Geldik teyzenin yanına. Oturduğumuz yere.
Geçtik herhalde.
Burada bir yerde oturuyor.
Geçmez. Yok la bu.
Yok. Burada oturmuyorum ki.
Ağaç var. Hani he, oraya mı geçecek?
Ha. <laughs> Kızlar ne haber kızlar? Siz de buyurun gelin.
<laughs>
İn geliyor.
Korna da çalıyor.
<laughs>
<laughs> Şuradan.
Ne? Dünya hani dünya görmedim ben.
Biraz daha göreceksin. Şuradan dön. Şuradan dön.
Bu tarafı turlamıyor mu geri?
Şuraya dön.
Burada bitiyor mu?
Şuraya git şuraya.
Güzel.
Tamam gülüm tamam, sabır et, sakin ya.
Oraya gideceğim.
Manevrasına fazla güvenmedik ya.
Yok oraya gitmeyeceğim. Ay
Betonda dedi ama.
Bırak basma.
aklım karıştı.
Gel.
Mavi şeyi mi
<laughs> Kız gel içeri.
Kız gelin gelin.
<laughs>
Yallah yürü gidiyor.
Pis kilot sürüyor.
Önüne bak. <laughs>
Hızlı ol çünkü süre bitmek üzere. Fark ettim.
Hani sen
Gidiyor işte.
Gidiyor.
Anca hız bu kadar. Başka hız yok.
10 dakika önce sürüyor. 10 dakika sürüyor.
Neyse. Ara.
Hı? Çekiyorum işte etrafı.